Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında insanın kalbini en derinden etkileyen kıssalardan biri, Taif'te yaşanan olaydan sonra gerçekleşen Miraç hadisesidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Taif'te taşlanıp incitildiği, halkın kendisine zulmettiği o zor günlerde Allah'a sığınmıştı. Taif'ten döndüğünde insanlığın çoğunun Hakk'a sırt çevirdiğini görmenin ağırlığını taşıyordu. Tam bu dönemde Allah onu teselli etmek ve şanını yüceltmek için bir mucize gerçekleştirdi. Bu mucize Miraç mucizesiydi. Bir gece Cebrail aleyhisselam geldi ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Burak isimli binekle Kudüs'e götürdü. Kudüs'te bütün peygamberlere imam olarak namaz kıldırdı ve ardından yedi kat semayı aşarak Sidretül Münteha'ya kadar yükseldi. Onun burada Allah'ın huzuruna çıkması, insanlık tarihinde eşi benzeri olmayan bir olaydır. Bu yolculukta cennet ve cehennemden sahneler gördü. Cennetliklerin mutluluğuna, cehennemliklerin pişmanlıklarına şahit oldu. Allah'ın huzurundaysa ümmetine elli vakit namaz farz kılındı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetinin zayıflığını düşünerek Allah'a defalarca yalvardı ve sonunda bu sayı beş vakte indirildi. Ancak Allah her bir vakti on katı sevapla ödüllendireceğini buyurdu. Bu olay Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hem Allah katındaki yüce makamını hem de ümmetine olan sınırsız merhametini gösterir.